Merhaba sevgili seyirciler. Bugün otuz bir Aralık Perşembe. Saatlerimiz on altıyı gösteriyor. Bağcılar Meydan'dayız. Dövizdeki dalgalanmaları halka soracağız. Hepinize iyi seyirler. Dövizdeki dalgalanmalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'ye bir oyundur bu. Dış güçlerin bir oyunudur, maşasıdır. iki bin yirmi üçe kadar oyun oynanıyor ülkeyi karıştırmak için. iki bin yirmi üçte yeraltı madenlerin şeyi bittiği için, onayı bittiği için o yüzden de oyun oynanıyor. Ama ne oyun oynanırsa oynansın bu ülkeyi kimse dağıtamaz. Bölemez yani. Ama içimizdeki hainler var. O hainler de Allah'ın izniyle onlar da yerin altına girer. Bu ülke bizim, kimse bu ülkeyi de dağıtamaz. Bu halk çok bedel ödedi. O bedelinde karşısında dimdik ayaktadır. Allah'ın izniyle bu ülkeye hiç kimse bir şey yapamaz.
Dövizdeki dalgalanma siz öğrencileri nasıl etkiledi?
Ya şimdi şöyle, mesela okulda aç kaldığımız zamanlar, mesela okulda bir şey almak istediğimiz zaman çok pahalı oluyor. Yani e, mesela bir dönerin fiyatı eskiden e, bir iki yıl öncesinde beş lira, e, hani beş lira ama şimdi on lira olduğu için hani biz çok zor durumda kalıyoruz.
Sana acı bir şey söyleyeyim mi? Ben lisedeyken dönerin fiyatı üç liraydı.
Yani abi <laughs> işte bizim de şansımız yok, ne yapalım? Bahtsız bedeviz yani.
Dövizdeki dalgalanmalar sizi nasıl etkiledi?
Nasıl etkilemesin? Yarıdan yarıya dolara yatıyor <laughs> paralar.
Emeklinin çorbası kaynıyor mu?
Maalesef. Bir markete gidiyorsun, beş kilo yağ yüz dokuz lira. Zeytinyağı. Nasıl alacak insanlar?
Keşke yetkili merciler bunun hakkında bir açıklama yapsalar da halkı rahatlatsalar, değil mi?
Evet. Yok, düzelmez kesinlikle. Şey, e, oyun oynuyorlar.
Oynadıkları oyunun ceremesini halk çekiyor diyebilir miyiz?
Evet oğlum ya, sorma. Günah değil mi bu insanlara? Millet sesini çıkarmıyor. Herkes suskun.
Dövizdeki dalgalanma sizleri nasıl etkiledi?
Beni etkilemedi.
Merhabalar, dövizdeki dalgalanmalar siz öğrencileri nasıl etkiledi?
Şöyle ki ben üniversiteye hazırlanıyorum Ee, ve şu son bir ay içinde kitap paraları o kadar çok arttı ki gerçekten kitap alacak para bulamıyoruz. Yani diğer arkadaşlarımla konuşuyorum ve onlar e, haftalık artık çalışıyorlar ve kitap paralarını böyle çıkarıyorlar. Gerçekten çok kötü etkiliyor bu durum bizi.
Gerçekten her konuda etkiliyor. Doların inip kalkması, kıyafet bile alamıyoruz. Şu an çapulcu gibi durmuyorum ama <laughs> gerçekten çok çapulcu bir insanımdır. Para alacak, kıyafet alacak şey yok. İlerimizde koton var. Bir tane tişört yüz yirmiden aşağı değil. Gerçekten zor geçinemiyoruz. Buradan babama teşekkür ediyorum. <laughs> Çok iyi geçiniyorsun baba.